Hadi oldu oldu.
Ay çok güzel oldun Firuzeciğim.
Sahi mi söylüyorsunuz Betüş Hanım?
Evet Firuze, gerçekten güzel oldun da ben senin heyecanını anlamıyorum. Seni gören sanki ilk defa gelin oluyorsun zanneder.
Evet, ilk defa evleniyormuş gibi heyecanlıyım.
Merak etme, her şey çok güzel olacak canım.
Betüş, bu arada sen de alacaklarını al da bir an evvel çıkalım.
Aa çok haklısın canım. Firuzeciğim biz seni birazcık yalnız bırakacağız. Biraz işlerimiz var, döneceğiz sonra.
Korkma. Şu düğünle sözün son etaplarını halledelim, hazırlıkları tamamlayalım. Hemen geleceğiz. Çok uzun sürmez.
İyi. Ben de böyle oturup bekleyeyim sizi o zaman.
E bekle tabii, ne yapacağım?
Hoşça kal.
Firuze nasıl?
İyi, iyi, gayet iyi. Yukarıda bekliyor. O da en az senin kadar heyecanlı.
Ah dayıcığım. Leyla.
Aa, Betüş Hanım, babamla ve annemle tanışın.
Oo, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Ee, şey bizim çok acil bir işimiz çıktı. Hemen gidip gelmemiz lazım. Ee, görüşürüz, keyfinize bakın.
Ha, bunlar da kesin bizimkiler. Allah! Buyurun buyurun. Heh, tam zamanında geldiniz.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Ee, Betüş Hanım benim patronum. Kardeşi. Buyurun.
Sadık.
Heh.
Hanımlar gelmeden önce bir şeyler atıştırsak mı ya? Öldüm ben açlıktan.
Vallahi iyi fikir bence. Çünkü düğündü yok sözdü falan derken hengameden aç kalırız vallahi. Onun için önden önden atıştıralım biz.
Geç.
Hadi.
Evet Sadıkçım, ne istersin?
Ya ne varsa yerim ya.
Hadi bakalım.
Heh.
Oh, ne kadar şanslıyız değil mi? Yani Firuze'nin nikahına mı, Leyla'nın sözüne mi gidelim derken ikisi de bizim eve geldi.
Gerçekten şanslıyız kardeşim. Yani düşünsene, şu durumda bile iki sihirli ayağımız bir pabuca girdi. Başka türlü olsa asla baş edemezdik bu durumla.
Portakal suyu da geldi.
Oh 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 oh.
Tamam herhalde değil mi?
Tamam.
Aa, kızlar ne çabuk geldiniz siz.
Evin yakınlarındayız dedim ya hayatım. Esas sizin aynı arabada olmanız büyük şans. Afiyet olsun.
E, sağ ol. E, şey bu arada ben e, Yavuz'u bıraktım. Birazdan eve gideceğim, üstümü değişeceğim.
Aa hiç gerek yok hayatım, bak. <laughs>
Hayrola ne oluyoruz hayatım?
Ee, şey, e, sözü de düğünü de bizim eve almak durumunda kaldık.
Ah, çok iyi olmuş bu. Dostum çok iyi olmuş. Suratını asmasana, biz de hangisine gideceğiz diye düşünmüyor muyduk? Peki e, söz ve düğün sahipleri neler diyorlar?
Ya ne diyecekler? Onların da başka çaresi olmadığı için mecburen kabul ediyorlar. Enişte.
İyi, yani ne bileyim, hani daha mı sıcak olur ne?
Aa hayatım, emin ol çok sıcak, çok güzel olacak.
Hmm, çocuklar geldi tam zamanında.
Çocuklar mı? Ne zaman haber verdiniz?
Ee, şey ya...
Müdüre not bırakmıştı, Hadime teyze de bize söyledi.
Ee, devamınız nerede?
Abim dünyalara gitti. Onun giyinmesini bekliyor.
E, peki Ceren nerede?
O da en iyi arkadaşının giyinmesine yardım ediyor. Beraber gelecekler.
Nasıl yani? Kerem'e mi yardım ediyor?
Ay baba, Kerem ablam ne iyi arkadaşı mı? O erkek arkadaşı.
Peki kimmiş bakalım Ceren'in en iyi arkadaşı?
Tuğçe.
Bekleyin daha var.
Öyle mi? Daha neler var kızım?
Anne, sistem düğünleri, sözleri bizim eve taşımışken ortalığı karıştıracak mı bilmiyorum ama düğün dayımın evinde diye ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Dur, ne olur alıştıra alıştıra söyle.
Ben söyleyeyim mi? Çilek bütün arkadaşlarını ve öğretmeni düğüne davet etti.
Ne?
<laughs>
Gülümseyin. Çok güzel. Sizin pozunuzu alabilir miyim? Çok güzel. Çocuklar bana güzel bir poz verin bakayım. Çekiyorum. Hoppa. Evet, bu gruba geldik. Çekiyorum, dikkat çekiyorum. Hoppa, tamam. Hadi bakalım gülümseyin çekiyorum. Çok güzel.
İyi ki herkesin annesi çocuğunu göndermedi de sizinkilerden azar işitmekten kurtuldun. Bak gördün mü Çilek, ben haklıymışım. Firuze ablamlar bütün sınıf kabul etmemişler. Üf Buket, tamam yani bir de sen başlama.
Herkes burada olduğuna göre nikah kıyalım mı?
Bir, bir, bir dakika bakayım. Bir de... Yo yo, iki misafirimiz eksik.
Ee, yanlış saydınız. Dört kişi eksik.
Ötekiler kim?
Anneniz, babanız, yani Merzuka Peri nerede?
Avni.
Ama gelmediler.
E, onlar çok yaşlı olduğu için buraya kadar zahmet etmesinler dedik. Biz düğünden sonra gider ellerini öperiz dedik.
Aa, ama şekerim benim bildiğim o kadın fakir fakir bir şeydi. Nasıl gelemez?
Onlarda da tören yapacağız, öyle anlaştık. Ki asıl Perihan teyzeyle eniştem nerede? Yani köpek, yani rahmetli köpek, rahmetli eniştem, eniştemin köpeği Taci nerede?
Aa dayıcığım, e, siz evleneceğiniz için çok heyecanlısınız tabii. <laughs> Anlıyoruz da e, köpek, annemin köpeği, ona soralım.
E, Taci söyledim ya Perihan'da. Aa, Perihan'ın da uzak bir akrabasının düğünü varmış bugün. Onun için hepinizden özür diliyor, gelemedi. Ama törene başlayalım biz, beklemeyelim.
Saçmalama anne. Sen babamı Perihan teyzeyle yollamazsın.
Periliçe'nin ailesinin törenine gittiler. Periliçe beni değil ama Taci'yi davet etmeye layık gördü.
Aslında kulağa inandırıcı geliyor Betüş.
Haklısın. Ee, isterseniz onları beklemeden biz başlayalım. Ee, Perihan teyze öbür tarafta işi biter bitmez buraya gelecektir. Eğlencelerimize katılacaktır yani.
A- ayıp olmaz mı Betüş?
Ay, evet Betüş Hanım, çok ayıp olur.
Aa, e hadi evlenin artık. Aa canım, sırada sözlenmeyi bekleyenler de var.
Eh. Peki madem, buyurun.
Peki siz Hüseyin kızı Firuze, Bekri oğlu Ali'yi.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Hazır, çektim.
Ay, ay bir dakika bir dakika. Ben takı merasimini bekleyemeyeceğim. Gel bakalım Firuze. Aa, çıkar onları.
Ay, çok güzeller.
Aa, Şöyle.
Çok teşekkür ederim.
Bakayım. Ay çok yakıştı canım.
Ay, çok
İyi günlerde.
Çok affedersiniz ama bize sıra gelmedi mi?
Nereye ben?
Geldi geldi.
E, o zaman Avni Bey, Suzan Hanım lütfen bir zahmet.
Ay sahi biz mi takacağız?
Aa, bu bir şereftir.
Evet.
O zaman yüzükler gelsin.
Ay heyecanlandım ben. Ben makası tutacağım.
Hemen yüzükleri takayım. Hadi. Efendim, hayırlı uğurlu olması dileğiyle.
Olsun, olsun.
Dostlar sevinsin, düşmanlar çatlasın.
Çatlasın.
Allah ayırmasın.
Evet.
Bir poz verin. Çok güzel.
Çok tebrik ederim.
Biz de aynı şekilde tebrik ediyoruz sizi.
Çok tebrik ederim beyler.
Kutlarım.
Çok teşekkür ederim.
Tebrikler ya.
Hadi hadi tebrikler, tebrikler, hadi tebrikler Asma, her şey bitti. Ne zamanı? Göbek atma zamanı ayol.
Abi de bir dakika bir dakika Suzan Suzan bu kalabalıkta nerede göbek atacaksın?
Ayol salon on dönüm arazi. Tabii ki burada atacağım. Nerede atacağım, deli mi ne?
Bu kadın çıldırmış, bu kadın çıldırmış.
Oyna! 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 Sakin olun, sakin olun. Bak kitleler beni istiyor. Ee, ben önce bir müzik alayım, müzik, müziği duyayım.
Sanırım beni bekliyordun.
Evet. Evet.
Korkarım ki seçimi bayanlar yapar.
Aa, Periliçem?
Seni korkuttuysam özür dilerim Betüş.
Yok, rica ederim, rica ederim de...
Ee, seninle daha rahat konuşabilmek için Sadık'ı yatak odanıza gönderdim.
Ah, tamam. E, buyurun, sizi dinliyorum Periliçem.
Bugünlerde Perihan Peri'yi gördün mü?
Yo, yani en son dayımla Firuze'nin düğününe gelmemişti. O günden sonra hiç görüşmedik. Şey, Firuze balayında. E, ben de açıkçası pek kafeye falan gitmedim. Evde çocuklar, ev işleri falan.
O zaman annenle Eda'yı da görmemişsindir.
Yo, onları gördüm. Daha üç gün önce yemektelerdi. Aa, hatta Avni Bey'le Suzan Hanım da vardı. Ama Perihan teyze hakkında pek konuşmadık. Yani düğüne gelmedi, nedenini de bir türlü söylemedi falan dedik. Konu kapandı gitti.
Pekala. Ben yine de bir Eda ile konuşayım.
Açıkçası Tedirgin oldum şimdi. Benim de Perihan teyzeyi aramamı ister misiniz?
Yo yo, gerek yok. Peri arkadaşlar her yerde arıyorlar zaten.
Peki beni habersiz bırakmayın, olur mu?
Tamam. Bir haber alırsam hemen seni ararım. Sihirli geceler.
Sihirli geceler.
Eda Peri. Eda Peri.
Efendim Periliçem. Neredesiniz?
Özel hayatına saygısızlık etmek istemem ama evinizdeyim. Biraz salona gelebilir misin?
Derhal. Hemen geliyorum. Kusura bakmayın Periliçem, ben böyle pijamalarla geldim ama isterseniz hemen üstümü değiştirebilirim.
Yok yok, gerek yok. Seni yatağından ve eşinden uzun süre ayrı tutacak değilim. Gecenin bu saatinde geldim çünkü Perihan'dan hiçbir haber alamadım.
Nasıl yani?
Bu gece şatosuna uğradım, orada yoktu. Sihirli küreme ve birkaç peri arkadaşa sordum. Onlar da Perihan'ı en son benim gördüğüm gün görmüşler. Yani düğün gününde.
Evet ama ben annemle konuştum. Perihan teyzeyi gördüğünü söyledi. Gayet de iyiymiş.
Ne zaman?
Dün.
Nerede görüştünüz?
Annemin şatosunda. Toprağı okula bıraktıktan sonra dün annemin şatosuna gittim. Perihan teyzeyi de çağıralım dedim ama annem ben gelmeden hemen önce Perihan teyzenin orada olduğunu söyledi. Çok işi varmış, o yüzden rahatsız edilmek istemiyormuş. Hatta giderken babamı da yanında götürmüş. Babam da şatoda değil de. Tabii ya Perilçem, ben babamı da düğün gününden beri görmüyorum.
Ben bir Dudu'yla görüşsem iyi olacak.
Ben de gelebilir miyim?
Yo yo. Ben onunla yalnız konuşsam daha iyi olacak.
Günaydın baba.
Günaydın kızım.
Annem nerede?
Dışta canım.
Kahvaltıyı sen mi hazırlıyorsun?
Ben sadece omlet kısmını üstleniyorum.
Tamam o zaman ben de çikolatalı ekmek kısmını üstleneyim bari.
Gel bakayım sen buraya. Çikolatalı ekmek kısmı öyle her gün her gün olmaz Toprakçığım. Ama ille de bir şeyler yapmak istiyorsan bu sabah hmm, taze sıkılmış meyve suyu kısmını üstlenebilirsin mesela, ha?
Ya.
Ya.
Teşekkürler teyze.
Ne için?
Bunun için.
Annen nerede?
Buradayım. Kocama ne yaptın?
E, onu dondurmak zorunda kaldım hayatım. Seninle konuşmamız gereken şeyler var.
Ne oldu?
Eda, şu an senin de toprağın da annem tarafından sihirlenmiş olduğunuzu biliyor musun? Sanırım oldu. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyi. Ama annemin hala bize bu sihri yaptığına inanamıyorum.
Ama niye?
Çünkü Perihan teyzeye ve babama neler olduğunu anlamamamızı istedi. Ha bir düşünsenize, Perihan teyze de babam da düğüne gelmediler. Ve o günden sonra da hiç ortalıklarda görünmediler. Ve biz onları merak etmedik.
Ama vakit kaybetmeden öğrenmemiz lazım.
Evet, Eda şu sihirli küreni getirsene.
Geldi bile. Hemen o güne geri dönelim. Annemin Perihan teyzeye ve babama neler yaptığını öğrenmemiz lazım.
Tam da aklımdan bu geçiyordu Eda. Ama çabuk olalım, benim hemen eve gitmem lazım.
Ay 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 ay. Hop hop! Dudu, bunun için mi adam gibi görünmek istedin? Perihan'a atarlılık yapabilmek için mi?
Yahu kadın yanlış anlıyorsun.
Duducuğum sandığın gibi değil. Ben gençken Taceddin'e baban Nezi Bey. Ay, ne yaptın bize? İkinizden ikisi bir yerde yaptım.
Ya ne?
Ya işte siz şimdi iki ayrı kulakta yaşayan birer düğün hediyesi küpe oldunuz.
Gözlerime inanamıyorum.
Ben de.
Küpeler anneannemin Firuze'ye taktığı küpeler mi?
Ta kendisi kızım.
Dilerim Firuze ablan o küpeleri bir kuyumcuya bozdurmuş olmasın.
Ay bu bir felaket olur.
Eda, şimdi bir iş bölümü yapalım. Ben hemen eve gidiyorum. Sen de Toprağı okula, Yavuz'u işe yolladıktan sonra hemen anneme git, orada buluşalım, tamam mı? Şimdi eminim annemin kulağındaki küpeler de...
Periliçe.
Kesinlikle.
Sen o işi bana bırak.
Tamam, hadi görüşürüz.
Bir dakika Betüş teyze.
Ne oldu canım?
Eve gecelikle mi döneceksin?
Ben onu tamamen unuttum. İyi ki hatırlattın Toprakçım. Evden markete diye böyle çıkıp sonra bu kıyafetle dönmek çok tuhaf olurdu. Bütün foyamız meydana çıkardı. Teşekkür ederim. Ben yukarıda hemen değişirim. Hoşça kalın.
Hadi gel biz de oyalanmadan babayı düzeltelim. Yazık ne zamandır böyle.
Çilek. Çilekciğim.
Tamam şimdi olmuş, yerine geç bakalım.
Ben geri döndüm. Her şey yolunda mı?
Herkes burada. Firuze abla da geldi. Babam geç kalınca seni merak etti. Sütle açma almak için fırına doğrayacağını söyledim anne.
Tamam canım. İyi yapmışsın.
Ay komşum, aldığın açmaların kokusu ta burnuma kadar geldi. Acık alayım mı fazlaysa?
Al al canım tabii. Afiyet olsun.
Hı, yeni gelin geldi kız, gördün mü? Bir haftada ne kadar güzelleşmiş.
Ay daha görmedim ama gel şimdi beraber görelim istersen.
Ay hadi bakalım. Çay var mı?
Tabii tabii yapmıştır Firuze. Firuzeciğim.
Betüş Hanım.
Ah, ah canım canım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok çok iyiyim. Sen nasılsın?
Hayatım nerede kaldın?
Ay fırına gittim canım.
Mis gibi koktular. Şunları sofraya koyayım.
Yok yok ben yaparım. Bak Suzan seni görmeye geldi.
Ama bugün e, tatil bitti, iş başladı.
Olsun ben hallederim, sonra yaparsın.
Hadi kız çatlatma beni.
Küpeler kulağında değil. Dayıma sorsam iyi olacak. Ali dayı. Dayıcığım.
Efendim Betüş'cüğüm.
Sana bir şeyler sormam lazım. Müsait misin?
Evet evet. Bugün hava güzel. Yapacak fazla işim yok. Rahatım.
Annemin düğünümüzde Firuze'ye taktığı küpeleri hatırlıyor musun?
Aa, ablam duymasın. Firuze o küpeleri pek beğenmedi. Antalya'da bir kuyumcuya sattı. Yerine de bilezik aldı.
Ne? Ne yaptı? Eyvah!
Ne oluyor Betüş?
Şu an detayını anlatamayacağım. Müsait değilim. Ama ne yapıp edip o küpeleri verdiğiniz kuyumcudan geri alman gerekiyor.
Canım alırım, alması kolay da. Niye?
Çünkü dayıcığım, o küpeler Perihan teyze ve babam.
Ne? Olamaz.
Oldu dayıcığım, maalesef oldu.
Ya Eda, sen ne olduğunu biliyor musun?
Çoktan.
Betüş bana ablamın düğünde Firuze'ye taktığı küpeleri alıp gelmemi söyledi.
Neredeler?
Antalya'da bir kuyumcuda.
Ne diyorsun?
Ama endişelenme, ben sihirle çarçabuk gider alır gelirim. Ama dilerim kuyumcu onu başkalarına satmış olmasın.
Bence de. Yoksa neler olur biliyorsun.
Biliyorum. Eniştemle Perihan teyzeyi kaybettik demektir.
Maalesef.
Sen nereye böyle?
Nereye? Annemin şatosuna. Perilçe annemin kulaklarına küpe olmuş.
E- efendim? Ne olmuş?
Küpe.
Ya bu kadar ileri gidebildiğine inanamıyorum artık.
Esas ben Perilçe'yi düzelteyim, sen onun anneme vereceği cezaya inanamayacaksın.
Ben Perihan teyzeyle eniştemi bulunca ablamın şatosuna gelirim, orada görüşürüz.
Tamam, orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, biraz geç oldu ama işte açmalarınız geldi. Siz bunları yerken ben de biraz Firuze ablanızla ilgileneyim, tamam mı?
Kız Allah canını almasın. Ben senin bu dediklerini yapsam ben de açılıp saçılıp güzelleşirdim.
Ay yok canım Suzan Hanım, aynıyım ben.
Yok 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 öyle deme. Evlilik yaradı sana bak. Yüzüne nur geldi, bir aydınlık geldi değil mi kız?
Firuze zaten güzeldi ama doğru söylüyorsun. Şimdilerde daha da bir güzelleşti.
Siz de mi Betüş Hanım?
Hı. Hadi çocuklar, siz okula ben işe. Hanımlar hoşça kalın şekerim, görüşürüz.
İyi işler hayatım, iyi dersler çocuklar.
Ay oh be! Sonunda kadın kadına kaldık, şöyle rahat rahat kaynatırız artık. Ee anlat kız, daha neler neler oldu. Söyle bir şeyler, ne ketumsun. Ama dur, dur. Öncelikle bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum ki eminim çekmiştir. Ay kız bu bilezik şahane. Kız bunu sana kim taktı?
Kimse takmadı. Ben bana düğünde takılan birkaç parça altın, küpe falan vardı. Onları verdim kuyumcuya, yerine bunu aldım.
İyi yapmışsın, güle güle kullan. Ay çok güzel. Ay gerçekmiş de. Ay süper.